Lan oğlum ben sana ne diyorum? Bak seni bir daha atacağım, tamam, bir daha. Siz dört tane olsun, ben tek olsun. Bir iki tane arkadaş daha getirin.
Tamam, sana söyleyeceğim.
İki tane arkadaş daha getirin. Böyle bu sefer sen böyle eşek gibi bağır.
Bak bak, sana bir şey. Beni bir dinlesene.
Ha, dinliyorum sana.
Sesim geliyor.
Geliyor.
Ama düzgün konuş, bir verse aç gel hadi.
Yok, düzgün konuşmaya moruşmaya veriyoruz. Böyle adamlar bir saat oldu. Bize bekliyor, bize bakıyor, bize yorumlar yazıyor. Böyle insan gibi.
Yani oğlum falan deme bana. Ben senin karşında nasıl konuşuyorsam sen de öyle konuşacaksın.
Ya be tamam tamam, ben sana ne diyorum? Şöyle insan böyle şimdi 837 tane insan bize bakıyor kardeş. Sen bu insanların hakkını ver.
Tamam sen aç, telefon kasıyor. Sen bir tane daha aç. Vallahi telefon kasıyor, yemin ediyorum.
Ben sen sen bu sen bu oyununu bitir, ben o oyununu daha açarım. O bir oyuna yine iddiaya gireriz. Abi oyunu hadi sana bakıyoruz. Sana dinliyoruz herkes. Bak ben sana bir söz vereyim. Bak bak ben sana bir söz vereyim.
Tamam, bir verse aç.
Bak sana yemin ederim.
Ne?
Ben şimdi canlıyı kapatırım biliyorsun. Sen yine bağır, eşek gibi bağır, ben canlıyı sonra açarım. Hadi kapatayım mı?
Sen bir aç VS'yi, sen bir aç.
Ben VS'yi atarım. Ben kapatayım mı canlıyı? Bak kapatırım. Dur bir dakika.
Keyfin bilir.
Dur
Sen bilirsin. İstiyorsan kapat.
dur dur bir dakika.
Açıyor musun? Kapatıyor musun? Sen bilirsin.
Oğlum sen nerede kalsın? Adam değil misin oğlum? Tu Allah belanı sana versin. Dur bir dakika.
Dur dur, küfür etme, geldi, dur dur.
Hadi hadi.
Dur bir dakika. Ha kapatayım dur.
Bir diyor.
Yok yok, küfür etmedi.
Ha şimdi kapattım kardeş sen.
Diyor ki Valat diyor, Valat anıracakmış. Valat valla ben dedim, ben iddiaya girmiyorum.
Sen aç VS'yi.
Valat kardeş şimdi ya canlı kapattım. Bak yemin ederim sana diyorum canlı kapattım. Böyle ağıracaksınız, oyun bitti gitti.
Tamam sen VS'yi açsana ya.
Tamam, son bir verse aç. Bak diyor ki Valat da diyor bu VS'ye alırsa anıracağım diyor.
Bak fasa masayı açarım ama bu sefer bağırsın, ben öbür sefer yine fasayı açarım. Bak sana söz veriyorum yine açarım.
Tamam tamam hadi.
Hadi senin sesini dinliyoruz.
Ben de alacağım.
Valat dur demiyor. Diyor ki
Ya ben anlıyorum anlıyorum kardeş, bak ben anlıyorum, siz ne bir insanları anlamıyorsun.
diyor
Bak ben onu soruyorum. Diyorum bağır böyle aşağı gibi bağır. Ben öbür sefer yine fasayı açarım. Söz veriyorum ki siz bu sefer dört kişi olsun.
Lan oğlum. Telefonum kasıyordu. Sana diyorum ki. Kasıyor kasıyor.
kardeş kardeş dur, bir şey söyleyeceğim.
Ya,
Dur, senin YouTube kanalının ismi neydi?
La kardeş sen YouTube şimdi boş ver. Şimdi arkadaşımız böyle bizim arkadaşların işini bitirsin. Siz dört kişi olsun, ben yine tek oynarım. Yine bir sıkıntı yok.
Valla bende bir tane arkadaş vardı. Ben onu senin karşına getireceğim de bekle. Ben güzel oynamıyorum zaten diyorum.
La oynama oyna, sıkıntı yok.
Ama bu benim kadar da leş alamadı. Ben 12 tane aldım, o 5 tane mi aldı?
Şu kardeş
Kaç tane aldı?
Şu kardeş.
Ya telefon kasıyordu telefon.
Tamam kardeş, anladık. Telefon kasıyor ne önce oda kartı moda kartı gel diyorsun, gel diyorsun.
Tamam. Tamam oğlum.
Gel bakıyoruz gel diyorsun. Ben sana demiyorum iddiaya giriyorum.
Hadi aç bir yerden.
Valla tabii Anas bir oyun daha açacak. Hadi.
Ya bak bak açarım bak vallahi açarım billahi açarım ama arkadaşlar böyle bağırsın ben açarım, yine açarım.
Başkan VS açacak mısın açmayacak mısın?
Ya kardeş şimdi ben şimdi ilk birinci iddiaya girdik mi girmedik mi? Girdik. Hadi iddianın bak sen bak bak sen
Valla ben sana dedim ben girmeyeyim iddiaya.
Telefonum kasıyor oynayamıyorum.
bak bak sen erkek misin? Bak oğlum sen erkek misin? Şartını yerine getir. Erkekler şartını yerine getir.
Diyor ki dur dur. İmparator dur dur. Bekle bekle. Diyor ki bu seferki oyun diyor benim telefonum kasıyordu. Sen bu sefer aç diyor, anırmazsa ben şey olayım. Top olayım diyor.
Bak iddia öyle mi?
Heh. Dur dur onu demiyor.
Sesim gelir.
Valla diyor ki bu seferki oyun olmadı diyor. Benim telefonum kasıyordu. Ben çıkış yapıp tekrar geldim. Bu iddiayı yeniden başlatıyorum diyor.
Tamam ben tamam bu sefer yine geliyorum. Bak so erkek bak
İddia yeniden başlıyor. Dur, iddia yeniden başlıyor. Ama bak ben iddianın içinde değilim ha. Ben sana söyleyeyim, ben iddianın içinde değilim.
bak erkek bak bak ben onu sana soruyorum. Böyle erkek gibi bağıracaksın ha, şartını yerine getireceksin sen.
Sen aç VS'yi.
Ne?
Tamam işte söz ver. Adama söz ver. Sen adama söz veriyorsun bak.
Tamam diyorum ya hadi hadi.
La oğlum ne diyorsun böyle?
İşte söz ver.
Bir söz ver, bir adam gibi bir söz ver.
Yok söz ver. Adama söz ver. Adama söz ver. Adam açacak. Söz vermezsen adam açmayacak.
Kardeş VS'yi açıyor musun açmıyor musun?
Lan oğlum yemedin mi sen?
Oğlumlu mu oğlumlu konuşma benimle.
Sen yemedin mi? Sen erkek misin? Şartını yerine getir hadi. Hadi sana bakıyoruz.
Oğlum VS açıyor musun açmıyor musun?
Ya, la ben odayı açmıyorum. Şartını yerine getir. Erkek misin? Şartını yerine getir.
Sen şimdi canlı yayında mısın? Canlı yayında mısın şu an?
Yok o canlı oyunda değilim. Senin için kapattım.
Hadi gel benle sen tek tek bir VS atalım bakalım hadi. Metin gelmesin.
Yok ne teke teki, ben de gireceğim. Sen kendin alamıyorsun diyor teke tek.
Yok Metin sen girdiğin zaman ben oynamıyorum.
Ama ben de vuracağım. Lan ben iddiaya giremiyorum.
Bak bir söz, bak bir söz ver.
Yok sana ne, ben de geleceğim.
Bak bir söz ver gelin. İkisi geliyorsa ne fark eder? Tekisi geliyorsa bir sıkıntı yok. Bir söz ver.
Ya oğlum sen insan oğlum sen insan mısın lan?
Ya şimdi Feyyaz'ına bak.
Sen yemedin mi?
İnsan mısın oğlum sen?
Sen yemedin mi?
Dur bekle ya. Dur dur. İmparator.
Ha söylüyorum.
Dayı. İsim ne bilmiyorum. Sen bize bir vs aç. Yine biz ikimiz iddia olmasın bak.
Ya kardeş ben VS bak ben sana bunu söyleyeyim. Ben VS MS herkese açamam.
Sen boşu boşuna.
Bak bak ben sana bunu söyleyeyim. Ben hayatımda VS MS kimse açamamıştım. Ama bu arkadaşın kalbini kırmadım. İddia girmek için ben bunu VS açmışım. O da şartını yerine getiremedim dolayı.
Ama senin de yaptığın ayıptır yani, diyorsun ki eşek gibi anıracaksın. Ya düzgün bir iddia olsun, hediye olsun.
Sen kaç yaşındasın?
Sen niye eşek falan diyorsun, anıracaksın falan.
Ben ben 40 ben 45 yaşındayım, 45 yaşındayım.
Yani saçma bence ya.
Bekle imparator, sen kaç yaşındasın?
45 yaşındayım.
Ben bak alırsam ben sana hediye atarım.
Ne?
45 yaşındayım, 45 yaşında.
Aa, kazanırsam ben sana hediye atarım.
Doğru söyle doğru. Sen 45 yaşında gibi
Do
Yani
gelmiyor.
he doğru söylüyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
ya adam TikTokçu. Cemşit dayı gibi yapıyor da ben seni takip edeceğim.
Tamam diyor 45 yaşındayım ama yalan söylüyor. 45 yaşında değil.
Ben seni TikTok'ta takip edeceğim.
Ya takım makım kardeş bak bak.
Neyse.
Biz takım makıma ihtiyacımız yok. Biz sadece insanlara şey muhabbet ediyoruz da.
Anlatıyor.
Bak insanlara muhabbet ediyoruz. Böyle insanlara insan nasıl insandır, nasıl insanlara devreder, nasıl insanlara konuşmayı bilir mi bilmez mi? Biz bunun devre konuşuyoruz. Ama bu arkadaş şöyle iddia middia söyledi, ondan dolayı ben girdim.
Aha. Millet anarsın canlı yayında, sen de para kazan öyle mi?
Ya millet para mara o millet kim para gönderiyor bana, nasıl para kazanıyorsun?
Sen, senin, senin
Sanki benim cebimde misin?
Dur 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 dayı bir şey diyeceğim dur.
karakterin bu kadar amına.
Sen bize bir verse açsana ya boş ver.
Karakterin bu kadar. Ne dayısı ya? Ne dayısı 19 yaşındaki soytarı?
Ama dur ya.
Ne dayısı?
Lan oğlum dümbük kavuçuk sultanı sen misin?
Ya adamın ismi orada sen boş ver orayı.
Sen ne biçim insan mısın?
19 yaşındaki soytarıya dayı diyorsun ben ya.
La oğlum sultanı senin gibidir lan. Sultanı nedir lan?
Ya orada dayı yazıyor.
O ne biçim bir kelimedir?
Neyse hadi hadi bas git hadi.
Dayı
Kasap falan aç hadi.
Hadi git hadi. Arkadaşlar şimdi siz görürsünüz böyle bir arkadaşımız iki arkadaşımız geldi. İşte böyle bir biçim biçim konuşuyor. İnsanlara davretmek, mavretmek. Siz biliyorsunuz nasıl insanlara davrediyor. İşte şu bir arkadaş bize yanında kaldı. O adam iddia giremedik. Şu öbür pezevenk iddia girmek istedi. O da eşek gibi bağıracaktır. O da adam sözünü yerine getiremedi. Kadın gibidir ya bu adam.
Yok kardeş ben sana ilk başta dedim ben iddiaya girmiyorum demiştim. Ama senin yaptığın da boş yani.
Bak bu
Sen niye eş diyorsun ki mesela diğer adam diyor hiç ben hiç duymadım karşı takıma eşek gibi anıracaksın falan dediğini duymadım.
yok ben duydum. Bak git benim şeyime bak.
Ama şimdi sen yaptığın da şey.
Bak git benim YouTube'uma bak. Ben nasıl duymadım?
Niye dersin mesela?
Sen nasıl ben böyle yüzlerce insan gibi böyle yapmışım ha. Böyle erkekler adamlar sözünü yerine getiriyor. Ama bu şerefsiz böyle yemeden kaçtı gitti.
Ben ilk başta sana demiştim. Ben sana dedim iddiaya girmeyeceğim ama vs atarım dedim.
Diyor mesela ben ve diyor gel gel ha ha gel. Ben eşek gibi bağıracağım gel. Sonra kazanamadı. Böyle kaçıyor gidiyorsa yemiyorsa ha. Neyse kardeşler, sana rahatsız ettim. Senin bir emrin var mı?
Yo, Allah'a emanet ol, görüşürüz. Kendine iyi bak ama güzel oynuyorsun ha.
Görüşürüz. Ya bu daha bir oyun değil. Vallahi inan ki var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha bir kelime size veremezdim. Ama günahım geldi size. Siz bu oyun mu sizin oyunu?
Vallahi ben zaten güzel oynamıyorum ama bu güzel oynuyordu da bilmiyorum, herhalde oyunumu kastı, anlamadım.